Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle genel piyasalar hakkında konuşacağız. Meme coinlerdeki son durumları inceleyeceğiz ve ilerleyen günlerde bizleri neler bekliyor, bunlara dair yorumlarda bulunmaya çalışacağız. Dilerseniz ilk olarak Bitcoin'den başlayalım çünkü Bitcoin'de geçtiğimiz saatler itibariyle bir ufak düşüş gördük. Görebileceğiniz üzere yetmiş bin beş yüz altmış dolar seviyelerinden işlem görüyor ve dün yetmiş iki bin hatta yetmiş iki bin beş yüz dolar seviyelerinden işlem gören Bitcoin şu an itibariyle yetmiş bin beş yüzlere kadar düşmüş durumda. Hatta, e, altmış dokuz bin sekiz yüzlere, altmış dokuz bin yedi yüzlere kadar düşüşler gördük. yüzde iki nokta otuz dokuzluk şu anda bir çekilme var. Elbette bu meme coinleri de olumsuz bir şekilde yansıdı. Dogecoin yüzde beş nokta on dokuz, Shiba yüzde iki nokta doksan sekiz, Wevecoin yüzde dört nokta doksan beş, Pepe yüzde yedi, e, Floki yüzde beş, Bonk yüzde beş, Sats yüzde yedi, Bom yüzde on gibi düşüşler yaşadı. Genel piyasalarda da yine aynı şekilde bir çekilme görüyoruz. E, henüz Bitcoin'in dominansı istediğimiz seviyelere düşmediği için burada gerçekten piyasayı tekrardan düşüşüyle birlikte olumsuz etkilemiş oldu. E, şöyle görebileceğiniz üzere B N B yüzde iki altmış, Sol yüzde dört altmış, e, AVAX yüzde üç nokta doksan dört gibi yine çekilmeler görüyoruz. Şöyle grafiğimize de sizlerle, e, geçmek istiyorum. Hemen paylaşalım. yetmiş bin beş yüz dolar seviyesinden işlem görüyor ve özellikle burada altmış dokuz bin sekiz yüz dolar seviyelerinin önemli bir, e, destek noktası olabileceğini düşünüyorum. Olası çekilmelerde, e, bu seviyelerin üzerinde saatlik kapanışlar bizleri tekrardan kurtarabilir. Bu seviyelerin altına düşmesi durumunda altmış dokuz bin dolar seviyeleri önemli destek noktamız olacak ve buraların da aşağısında bizleri bekleyebilecek önemli destek noktası altmış altı bin üç yüz seksenler ve buraların da aşağısında kritik bölgeler, tehlikeli bölgeler altmış dört bin sekiz yüzlerle altmış üç bin dolar bölgesi yine bizler için önemli destek noktası oluşturabilir. Bu noktada özellikle altmış dört bin beş yüz dolar seviyelerinin en güçlü destek noktası olabileceğini düşünüyorum. Şimdi e, yukarı noktada ise bizleri bekleyebilecek önemli direnç noktası yetmiş bir bin üç yüz dolar seviyeleri. Buraların üzerinde çok fazla kalıcılık sağlayamadık ve zaten görüyorsunuz birkaç saat sonrasında da evet buraların üzerinde kaldı. Dün özellikle sabah saatlerinde başlayan güzel bir hareketlilik vardı fakat akşam saatlerine yakın tekrardan bir düşüş geldi ve bu sabah itibariyle de bu noktaların kırıldığını gördük. Buraların üzerinde günlük kapanışlar, haftalık kapanışlar bizleri tekrardan yetmiş üç bin sekiz yüzlere ve belki yetmiş beş bin seksen bin dolar seviyelerine taşıyabilir diye düşünüyorum. Şimdi bu hafta bizler için çok kıymetli, özellikle yarın itibariyle çok önemli veriler açıklanacak Amerika tarafında. Ne bu veriler diyecek olursanız, e, tabii şurada, e, sizlerle paylaşalım. Çekirdek tüketici fiyat endeksi yarın itibariyle açıklanacak Amerika tarafında ve bununla birlikte akşam saatlerinde Federal Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanaklarını bizlerle paylaşacak. Şimdi burada e, Fed'in faiz indirimine ne zaman gideceğine dair yorumlarda bulunabilmemize katkı sağlayabilecek veriler açıklanabilir, açıklamalar yapılabilir. Bu nedenle özellikle yarın akşam saatlerinde gerçekten ben bir hareketlilik bekliyorum. Bununla birlikte sonraki gün yani Perşembe günü yine bizler için bazı önemli veriler var. Avrupa tarafında faiz oranı kararı açıklanacak arkadaşlar. Beklenti yüzde dört buçuk. Geçen ayda yine aynı şekilde bir öncekinde de yüzde dört buçuk seviyelerinde açıklanmış. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları Amerika tarafında açıklanacak. Yine bir diğer önemli veri ve aynı şekilde üretici fiyat endeksi de yine bizler için kıymetli olacak. Sonrasında ise Avrupa Merkez Bankası basın açıklamasında bulunacak. Enflasyon ne yönde gidiyor? Yine faiz indirimi mümkün mü? Burada Avrupa Merkez Bankası'nın da bu yönde açıklamalarda bulunacağını düşünüyorum ve bu da yine aslında küresel ekonomiler için, küresel e, piyasalar için yine önemli olabileceğini düşünüyorum. Burada özellikle hem çarşamba hem perşembe gününü yakından takip etmekte fayda var ve özellikle yarın akşam itibariyle Fed'in yapacağı e, açıklamalar burada e, Amerika tarafının faiz indirimi için e, bazı verileri bizlere verebilir diye düşünüyorum. Bu da elbette genel piyasalar için de önemli bir unsur olacak. Şimdi e, grafiklerimize geçelim isterseniz. Meme coinlerle ilgili e, meme coinlerde son durumlar neler, onlara bir bakalım. E, şöyle Floki'den başlamak istiyorum. Floki'de tabii ki bu seviyeler kırıldı. Yaklaşık yirmi bir beş yüzler. Bitcoin'deki düşüşle birlikte önemli bir destek noktasıydı. Fakat Bitcoin'in düşüşü burada bu seviyelerin kırılmasına sebep oldu ve özellikle üç tane hareketli ortalamamız var biliyorsunuz. elli saatlik, yüz saatlik ve iki yüz saatlik hareketli ortalamalar. Buraların da kırılmış olduğunu görüyoruz. Bu noktada bizler için önemli destek noktası şu an itibariyle üç sıfır yirmi beş yüzlü seviyeler olabilir. Buraların aşağısında üç sıfır yirmili noktalar takip edilebilir diye düşünüyorum. Eğer Bitcoin'deki düşüş keskinleşirse üç sıfır on sekiz yedi yüzler ve buraların da aşağısında üç sıfır on altı iki yüz altmışlı noktalar önemli destek noktalarımız. Tabii şu an itibariyle Floki'de bir düşen trend içerisinde olduğumuzu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir türlü aşılamayan bir seviye var. Bu seviyelerin üzerinde kapanışlar yapamadığımız takdirde baskılı ilerleyiş ne yazık ki devam ediyor. Burada ortalama olarak şu anda üç sıfır yirmi iki yedi yüzler, belki üç sıfır yirmi iki beş yüzlü seviyeler bu noktaların aşılmasına yardımcı olabilir. Burada da Bitcoin'in dominansının biraz daha azalıp paraların altcoin'lere giriş yapmasını ve hacimli bir şekilde ilerleyişin gelmesini bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Ee, Pepe'den devam edelim. Pepe'de de yine güzel bir yükseliş görmüştük. Ardından bir ufak çekilme yaptı fakat sonrasında tekrardan gece saatlerinde hareket başlamıştı. Fakat burada bir türlü aşılamayan beş sıfır yetmiş sekiz yedi yüzlü noktalar var. Bu noktaların kırılamaması ile birlikte Bitcoin'de de gelen düşüşle birlikte Pepe'nin de yine burada üç, üç adet hareketli ortalamanın altına kırmış olduğunu görüyoruz. Burada Pepe için önemli destek noktası beş sıfır yetmiş bir dokuz yüzlü noktalar arkadaşlar. Bu noktalar da eğer kırılırsa beş sıfır altmış altılara kadar bir çekilme görebiliriz. Bu noktalar bizler için güçlü destek noktası olacak.
Buraların da aşağısında beş sıfır altmış dörtler ve beş sıfır elli yedi dokuz yüzlü noktalar yine güçlü destek noktaları. Yukarıda ise bizleri bekleyebilecek önemli direnç noktaları daha öncesinde aşamamış olduğu beş sıfır yetmiş sekiz dokuz yüzlü noktalar, buraların da üzerinde beş sıfır seksen üç ve beş sıfır seksen yedi beş yüzlü seviyeler önemli hedef noktaları olabilir diye düşünüyorum. Shiba'dan devam edelim. Şöyle Shiba'nın verilerini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu an itibariyle hem elli saatlik hem iki yüz saatlik hareketli ortalamanın bulunduğu seviyeye gelmiş durumda. dört sıfır yirmi sekizli seviyeler bu bağlamda önemli. Bu, buraların kırılması durumunda bizleri biraz daha çekilmeler bekleyebilir. Yaklaşık dört sıfır yirmi yedi kırk dokuzlu seviyeler burada güçlü destek noktası olabilir. Buraların da aşağısında dört sıfır yirmi yediler ve dört sıfır yirmi altı noktaları yine güçlü destek noktalarımız. Yukarıda ise bizleri bekleyebilecek önemli direnç noktaları bir türlü dün deneyip deneyip aşamadığı, e, dört sıfır yirmi dokuz beş yüzlü seviyeler, yirmi dokuz dokuz yüzlü seviyeler ve buraların da üzerinde dört sıfır otuz bir üç yüzlü noktalar önemli hedef noktaları olacaktır. Önemli direnç oluşturabilir diye düşünüyorum ve dört sıfır otuz iki sekiz yüz ellilerde yine bu noktada önemli bir hedef noktası oluşturabilir. Bonk'tan devam edelim. Bonk'taki son durumları da yine sizlerle paylaşalım. Görebileceğiniz üzere yine Bonk'ta da bir düşen trend içerisindeyiz. Yine Floki ile benzer bir tablo görüyoruz. Ee, dün özellikle burada bu seviyelerin üzerinde kapanışlar yapmaya çalıştı ama ne yazık ki kalıcılık sağlayamadı. Bu nedenle burada biraz daha düşüşler gördük. Yine üç adet hareketli ortalamanın altına kırmış olduğunu görüyoruz. Burada ortalama olarak dört sıfır yirmi iki dokuz yüzlü seviyeler önemli destek noktası olacaktır. Buraların da aşağısında dört sıfır yirmi bir altı yüzler ve dört sıfır on dokuz beş yüzlü noktalar güçlü destek noktası olabilir. Yukarıda tabii ki bu düşen trend ne yazık ki güçlü bir, e, direnç noktası oluşturacaktır. Şöyle yaklaşık olarak dört sıfır yirmi dörtlü seviyelerin ben burada güçlü direnç noktası oluşturabileceğini ortalama olarak düşünüyorum. Bu seviyelerin üzerindeki kapanışlar bizleri dört sıfır yirmi altı altı yüzlere ve belki dört sıfır yirmi dokuzlu seviyelere kadar taşıyabilir diye düşünüyorum. Son olarak Dogecoin'e bakalım. Dogecoin'de de yine benzer bir tablo içerisindeyiz. Dogecoin'de özellikle sıfır yirmi iki yüzlü seviyelerin kırılmasıyla teker teker önemli destek noktalarının aşılmış olduğunu görüyoruz. Burada yaklaşık olarak sıfır on dokuz beş yüzlü seviyelerin güçlü bir destek noktası olduğunu belirtelim. Buraların da kırılmasıyla birlikte sırasıyla yüz saatlik hareketli ortalamanın bulunduğu sıfır on dokuz dört yüzler ve buraların da aşağısında iki yüz saatlik hareketli ortalamanın bulunduğu sıfır on dokuz iki yüzlü noktalar güçlü destek noktası olabilir. Buraların da aşağısında artık sıfır on sekiz iki yüzler ve sıfır on altı üç yüz otuzlu noktalar önemli destek noktası olacaktır diye düşünüyorum. Yukarıda şu an itibariyle sıfır on dokuz yedi yüzlü noktalar güçlü direnç noktası. Buraların da üzerinde sıfır yirmi iki yüzler ve oraların da üzerinde artık sıfır yirmi yedi yüzlü noktalar yine güçlü destek noktaları olacaktır diye düşünüyorum.
Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Az önce bahsetmiş olduğumuz gibi yarın bizler için çok kıymetli. Yarın ve sonraki gün yani Perşembe günü bizler için önemli veriler e, açıklanacak. Bu nedenle piyasayı yarın itibariyle yakından takip etmekte fayda var. Bu veriler açıklandığı saatlerde volatilite artabilir. O saat aralığında yine dikkatli olalım arkadaşlar. Yüksek kaldıraçlarda yine dikkatli olalım. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.